Sevgili arkadaşlar, hepinize merhaba. Bigbulltrader kanalından Muhammed ben. Başladığımız ücretsiz teknik analiz eğitim serimizi son sürat devam ettiriyoruz. Bugün sizlerle beraber piyasada çok sık kullanılan MACD indikatörüne detaylı bir şekilde bakacağız. Videoya başlamadan önce kanalımıza destek olmak için abone olabilir ve yeni içeriklerden haberdar olmak için bildirimleri açabilirsiniz. Hazırsanız MACD eğitim videomuza buyurun başlayalım. MACD'nin ilk etapta arkadaşlar nasıl eklendiğini sizlere göstermek istiyorum. Göstergeler kısmına girdim. Göstergeler kısmına MACD yazdığım zaman hareketli ortalama, yakınsama, ıraksama olarak karşımıza çıkıyor. Bunu yıldızlayabilirsiniz. Favorilerinizde bulunabilir. Bir defa tıklıyorum. Akabinde grafiğime eklenmiş oluyor. Grafiğime eklendikten sonra arkadaşlar şunu hemen böyle bir tam ekran yapayım. Daha net görelim. MACD hareketli ortalamaların yakınsaması, ıraksaması. Yani meşhur MACD iki farklı hareketli ortalama arasındaki ilişkiyi gösterip güzel sonuçlar vermesinden dolayı piyasada çok popüler bir indikatördür. MACD yapısı itibariyle 3 farklı gösterge türünden oluşur. Hareketli ortalamalar kullanıldığı için trend göstergesi, ikincisi hareketli ortalamaların değer farkı alındığı için çizilen histogramdan dolayı momentum göstergesi olması, üçüncüsü ise hareketli ortalamaların kesişiminden dolayı alım satım sinyali üretmesidir. MACD'nin kısaca tarihçesine bakacak olursak MACD 1970'li yıllarda Gerald Appel tarafından geliştirildi. Akabinde 1986 yılında Thomas Espray tarafından histogram özelliğinin eklenmesiyle güncel görünümüne kavuştu. MACD 4 bileşenden oluşur. Mavi çizgi. Bakın şu mavi çizgi. Hatta şuradan not işaretimizi alalım. Belirtme diyelim. Mavi çizgi arkadaşlar MACD hattı. Şöyle notumuzu alalım. MACD hattı. Turuncu çizgi yine aynı şekilde şu turuncu çizgi sinyal hattı. Şurada gördüğümüz arkadaşlar çubuklar ise histogram olarak nitelendirdiğimiz alan, histogram olarak isimlendirdiğimiz alan. Buranın da hemen yine aynı şekilde ismini yazalım. Histogram ve bir tane de yardımcı bileşenimiz var. Bu yardımcı bileşenimiz de burada bakın histogramın tam ortasından geçen çizgi sıfır noktası. Burayı da sıfır noktası olarak isimlendiriyoruz. Bunları belirttikten sonra arkadaşlar yapıya baktığımız zaman sıfır çizgisinin üzeri genelde pozitif alan olarak nitelendiriliyor. Bakın şu bölgenin üzeri şöyle şu alan pozitif bölge. Rengini değiştirelim pozitif olarak isimlendirdiğimiz için. Burası pozitif alan arkadaşlar, sıfır çizgisinin üzeri. Sıfır çizgisinin altı ise negatif alan. Şöyle burayı da tarayalım ki netleşsin.
Okey, şunu bırakabilsek. Evet, bunun da rengini kırmızı yapalım ki negatif alan olduğunu öğrenmiş olalım. Şimdi MACD'ye baktığımız zaman arkadaşlar bizler sinyalleri burada iki farklı senaryoda inceliyoruz. Birincisi güçlü alım ya da güçlü satım sinyali. İkincisi ise zayıf alım ya da güçlü alım sinyali. Bunları nasıl anlıyoruz? Yapı, örnek veriyorum arkadaşlar. Eğer sıfır bölgesinin üzerinde pozitif alanda alım sinyali veriyorsa pozitif alanın üzerinde oluşan, bakın bizler bu alanın üzerinde oluşan yeşille taradığımız sıfır noktasının üzerindeki alanda oluşan alım sinyallerini zayıf alım sinyali olarak değerlendiriyoruz. Zayıf satış sinyalleri ise arkadaşlar sıfır noktasının altında oluşan satış sinyalleridir. Bunlar alım ve satış sinyallerini aslında anlatmadık. Onları da unutmadan söyleyeyim sizlere. Eğer alım sinyali arıyorsak arkadaşlar, alım sinyalinin nasıl gerçekleştiğini öğrenmek istiyorsak alım sinyali sıfır noktasının altında ya da sıfır noktasının üzerinde sinyal hattının MACD hattının altına geçmesiyle oluşan yapılarda gerçekleşir. Burada bakın turuncu çizgi mavi çizginin altına geçmiş. Bu alan bizim için bir alım sinyalidir. Şurada bakın şu bölgede. Hatta işaretleyelim yine aynı şekilde. Buradan aracımızı alalım. Bu bölgede bakın arkadaşlar bir alım sinyali oluşmuş. Satış sinyalleri ise arkadaşlar sinyal hattının MACD hattını üstten kesmesiyle oluşuyor. Bakın şu alanda, şu bölgede de bize bir satış sinyali vermiş. Burada bu satış sinyali arkadaşlar pozitif bölgede gerçekleştiği için güçlü satış sinyali. Eğer bu bölgede alım sinyali geldiğini görüyoruz ki hemen şurada da yine aynı şekilde bir örneğimiz var. Bakın pozitif bölgenin üzerinde bir alım sinyali gerçekleşmiş. Bu da bizim için zayıf bir alım sinyali olarak geçiyor. Keza yine aynı şekilde satış sinyalleri de bu bölgede mesela bir satış sinyali oluşmuş. Fakat bu satış sinyali de sıfır noktasının altında gerçekleştiği için zayıf satış sinyali olarak geçiyor. Genel itibariyle MACD'nin temel mantığı bu şekilde. Temel mantığını kavradıktan sonra arkadaşlar sizlere grafikler üzerinden birazcık örneklemek istiyorum. MACD ile alakalı alım ve satım sinyalleri nasıl oluşturuluyor? Ki şunun da hatırlatmasını yapayım. Her indikatörü anlattığımda sizlere bir indikatör hiçbir zaman tek başına alım ve satımlar için yeterli değildir diyorum. MACD kısmında da yine aynı şekilde MACD hiçbir zaman tek başına alım ve satım için yeterli değildir. Farklı indikatörlerden muhakkak destek almanız gerekiyor. MACD'yi hemen şöyle grafiğimin altına doğru alıyorum arkadaşlar. Şu bölgeden itibaren bakın alıyorum normal seyrine. Akabinde çizimleri kaldır diyorum. Çizimleri kaldırdıktan sonra Euro dolar tarafında oluşan sinyalleri birazcık inceleyelim. Hatta grafiğimiz saatlik zaman diliminde, bunu 4 saatliğe almak istiyorum ki daha net bir görünüm, daha üst zaman diliminde oluşan sinyalleri inceleyelim. Grafiğimi birazcık geriye sarıyorum. Geriye sardıktan sonra bakın şu bölgeden itibaren incelemeye başlayalım. Grafiğe baktığımız zaman grafik Bu bölgede bir dip oluşturmuş. Bu bölgede oluşan dibin MACD tarafına baktığımız zaman şu bölgeden itibaren bakalım bu bölgede arkadaşlar ne olmuş? Turuncu çizgi mavi çizgiyi alttan kesmiş. Yani bu bölgede bir alım sinyali gerçekleşmiş ve sıfır noktasının altında olduğu için güçlü alım sinyali gerçekleşmiş. Bakın şu alan. İşaretleyeyim hemen şöyle. Güçlü alım sinyalinin gerçekleştiği mum. Şurası. Yapıya baktığımız zaman arkadaşlar bu sinyalin gerçekleşmesiyle beraber yapı ciddi anlamda sert bir şekilde yukarı yönlü bir hareket gerçekleştirmiş. Bu yukarı yönlü hareket şu bölgeye kadar devam etmiş. Bu bölgeden itibaren MACD tarafında bakın turuncu çizgi mavi çizgiyi üstten kesmiş. Yani bir güçlü satış sinyali gerçekleşmiş ve yapı bu bölgeden itibaren bir satış almış fakat bu bölgede yapı baktığımız zaman bir durgunluk yaşamış. Burada bir konsolidasyon var. Konsolidasyonlarda hiçbir indikatör, hiçbir teknik analiz aracı sizlere doğru bir bilgi vermez. Burada MACD tarafına da baksanız, RSI tarafına da baksanız, farklı özel indikatörlere de baksanız hep muallakta kalırsınız. Ondan dolayı net trendlerde ciddi anlamda güzel alım ve satış sinyalleri verirken burada yatay piyasalarda çok güzel alım ve satım sinyalleri oluşmaz. Geliyorum arkadaşlar. Burada dediğimiz gibi bir satış sinyali oluşmuş. Kısa bir satış gerçekleşmiş. Akabinde bakın sıfır çizgisinin üzerinde pozitif alanda tekrardan bir alım gerçekleşmiş. Bir alım sinyali gerçekleşmiş. Yine aynı şekilde alım sinyalinin gerçekleştiği noktayı bakın işaretliyorum ve yapı sert bir şekilde yukarı vurmuş. Yine bir konsolidasyon. Yine aynı şekilde burada güçlü bir satış sinyali gelmiş. Ondan sonra piyasa yine aynı şekilde konsolide olmuş ve bakın şu bölgeden itibaren bir satış sinyali vermiş. Piyasa kısmi bir satış almış. Ondan sonra bakın bu bölgeden itibaren tekrardan alım sinyali. Geldim MACD tarafını izlemeye devam ediyorum. Bu bölgede arkadaşlar yine aynı şekilde güçlü bir satış sinyali gelmiş. Güçlü satış sinyali geldikten sonra yapı sert bir şekilde satış almış. Bu arada şunu söylemeyi unuttum. Eğer trend güçlü bir şekilde satış alıyorsa sıfır çizgisinin altına sarktığımız andan itibaren satışların derinleşmesi beklenir. Trendin yukarı yönlü hacimli bir şekilde devam etmesi bekleniyorsa da arkadaşlar sıfır çizgisinin üzerine attığı andan itibaren misal veriyorum bu bölgede bir alım sinyali gerçekleşmiş ya. Bu alım sinyali gerçekleştikten sonra eğer sıfır çizgisinin üzerinde de devam ediyorsak sıfır çizgisinin üzerinde bu alıcılı hareketin daha fazla güçlenmesi beklenir. Bakın burada yine aynı şekilde bir alım sinyali gerçekleşmiş. Buradaki satışı değerlendirdik. Alım sinyali gerçekleşmiş. Bu bölgeden itibaren yine sert bir alım. Akabinde sıfır çizgisinin üzerine şu alana kadar MACD tarafı pozitifliğini korumuş. Burada arkadaşlar yine aynı şekilde güçlü bir satış sinyali vermiş. Fakat burada bir uyumsuzluk olmuş.
Ve burada yanılmışız. Akabinde piyasa yine burada hacimsiz olduğu için, hareketsiz olduğu için MACD tarafında üst üste alım ve satım sinyalleri gerçekleşmiş fakat yanıltıcı olmuş burada. Hiçbir teknik analiz aracı genel itibariyle baktığımız zaman demin söylediğim gibi bizlere %100'lük bir sonuç vermez. İncelemeye devam ediyorum. İzledim, geldim. Burada bir alım sinyali vermiş. Piyasa pozitif bölgede alım sinyali verdiği için zayıf alım sinyali olarak nitelendiriyoruz. Burada kısa bir yukarı yönlü hareket, akabinde güçlü satış sinyali gelmiş. Güçlü satış sinyali gerçekleşen noktayı yine işaretliyorum. Bu bölgeden itibaren satış sinyali almışız. Yapı sert bir şekilde satış almaya başlamış. Akabinde bu bölgede arkadaşlar sıfır çizgisinin altına sarkmışız. Sıfır çizgisinin altına sarkmamızla beraber yapı sert bir şekilde satış almış. Ta ki şu alana kadar. Şu alanda arkadaşlar güçlü bir alım sinyali göstermiş bizlere. Bakın şurada güçlü bir alım sinyali gerçekleşmiş. Fakat piyasa zayıf olduğu için ufak gitgeller yapmış, ufak zikzaklar oluşmuş. Yine yatay piyasa. Akabinde bu bölgede, pozitif bölgede yine bir satış sinyali ve yine çok sert satıcılı hareketler devam etmiş. Birazcık daha günümüze yaklaşalım. Bakın mesela bu bölgede bir alım sinyali gerçekleşmiş. Bu alım sinyalinin gerçekleşmesiyle beraber yine işaretleyelim. Nereden bahsettiğimi sizler de görün. Burada yine aynı şekilde bir kesişim olmuş arkadaşlar. Turuncu maviyi alttan kesmiş. Yukarı yönlü bir hareket. Akabinde sıfır çizgisinin üzerinde trendin güçlenmesi beklenmiş ve aynı şekilde yukarı yönlü hareket sert bir şekilde devam etmiş. Burada yine bir güçlü satış sinyali gelmiş fakat hareket zayıf olduğu için burada tekrardan zayıf bir alıma geçmiş. Bu bölgede arkadaşlar tekrardan satış sinyali vermiş ve burada gelmiş histogramın sıfır çizgisinin altında bir alım sinyali vermiş. Yine burayı da işaretleyelim. Bu alım sinyaliyle beraber yapı yukarı yönlü sert bir şekilde hareket etmiş ve en son bakın şu bölgede arkadaşlar bir satış sinyali almışız. Bu satış sinyaliyle beraber yapı ufak yukarı yönlü bir hareket, ondan sonra da satış ağırlıklı hareketlerini devam ettirmiş ve sıfır bölgesinin altına sarkmış. Bundan sonraki süreçte de bakalım ilerleyişini nasıl sürdürecek. Genel itibariyle MACD'nin mantığı bu şekilde arkadaşlar. Genelde piyasada evet zaman dilimleri açısından baktığımız zaman çoğunluk bunu hisse senetlerinde 1 saatlik zaman diliminde kullanıyorken paritelerde vesaire arkadaşlar 3 saatlik grafik üzerinden kullanır. Grafik ayarlarımızda bakın şurada 4S yazan kısımda 4 saatlik grafikte olduğumuz için 4 saatlikte bunu buradan 3 saatliğe indirebiliriz ya da istediğimiz zaman dilimine indirebiliriz. Fakat ben 4 saatlikte daha güzel sinyaller ürettiğine kanaat getirdim. Ondan dolayı ben genelde takibimi MACD tarafında 4 saatlik zaman diliminde gerçekleştiriyorum. Bunun yanı sıra eğer ayarlarını değiştirmek istiyorsanız da bakın MACD yazan kısma geliyorsunuz. Mouse'unuzu bakın şu ayarlar kısmına getiriyorsunuz. Bir defa tıkladığınız zaman burada stabil ayarlar var. Ben stabil ayarlarda kullanıyorum. Bu ayarları da kendinize göre değiştirebilirsiniz. Bu da tamamen sizin inisiyatifinizde. Dediğim gibi genel itibariyle MACD'nin mantığı bu şekilde arkadaşlar. Sizler de geriye dönük testler yaparak MACD hakkında Daha fazla alıştırma yapabilirsiniz. Tabii indikatörü kullanmadan önce muhakkak backtest yapmanız gerekiyor. Şimdilik benim aktaracaklarım bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Videonun başında da söylediğim gibi kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna, daha sonra paylaşacağımız videolardan haberdar olmak için de bildirimlerinizi açabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.